Merhaba sevgili öğrenciler. Farklı sorular bölümünde üçüncü soruyla sizlerle beraberim. Çok güzel bir çevre hesaplama sorusu görüyorsunuz ekranınızda. Birazdan sizlere bu sorunun çözümünü anlatacağım. İsterseniz kendinizi denemek için videoyu durdurup siz çözümünüzü yapın. Daha sonra benim çözümümle karşılaştırıp doğru mu yanlış mı diye kontrol edersiniz. Böylece kendinizi denemiş olursunuz. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca Instagram'daki Bulbul Öğretmen sayfamdan beni takip edebilirsiniz. Sorumuzu okuyarak başlayalım. Şekiller üzerinde konuşacağız zaten. Eş dikdörtgenler birinci şekildeki gibi yerleştirilirse yükseklik otuz yedi santimetre, ikinci şekildeki gibi yerleştirilirse yükseklik yirmi üç santimetre oluyor. Zaten görüyorsunuz resimlerde. Buna göre eş dikdörtgenlerden birinin çevresi kaç santimetredir diyor. Şimdi buradaki dikdörtgenler eş olduğuna göre aynı dikdörtgenler. Her iki şekilde ne gibi farklılıklar var? Birinci şekilde iki, dört, beş tane yatay dikdörtgen var. iki tane de dikey şekilde. Yani toplamda yedi tane dikdörtgen var ve yükseklik böyle dizildiğinde otuz yedi olmuş. İkinci şekilde bakıyorum dört tane yatay dikdörtgen var. Bir tane dikey dikdörtgen var. Böyle dizildiğinde yirmi üç santimetre olmuş. Şimdi birinci şekilde ikincisinden farklı olarak iki tane dikdörtgen fazla. Çünkü burada yedi dikdörtgen var. Bakın iki, dört tane yatay bununla aynı zaten şuradakiler. Bir tane de dikey burada var. Yani şunu anlıyoruz. Bir tane dikey ve bir tane yatay dikdörtgen ikinci şekilden farklı olarak burada fazladan. O zaman şöyle yapalım. Bakın birinci şekildeki otuz yedi santimetre yükseklik vardı. İkinci şekildeki yirmi üç santimetre yüksekliği çıkaralım. Ne kaldı geriye? on dört santimetre. on dört ne demek oluyor? Şu şurayı göstereyim. Şu dikey ile bir tane yatay ve bir tane dikeyin yüksekliği oluyor. Yani burası on dört santimetre oluyor. Zaten şurada kalanlar da şöyle göstereyim. Şuradaki kalanlar da diğeriyle, diğer şekilde aynı oluyor. yirmi üç santimetre oluyor. Şimdi biz buradaki fazlalığı bulduk. Ne anladık? Bir tane dikey ve bir tane yatay dikdörtgen on dört santimetre. Şimdi gelelim ikinci şekle. Bakın burada bir tane dikey ve bir tane yatayı şurada işaretleyeyim şöyle. Bunlar on dört oluyor değil mi? Bir yatay ve bir dikey. Geriye ne kalıyor? üç tane yatay dikdörtgen kalıyor. Bu üç tane yatay dikdörtgenin ne kadar santimetre yüksekliği olduğunu bulabiliriz artık. Nasıl bulacağız? yirmi üçten on dördü çıkaracağız ve şurası kalacak. Hemen çıkarıyoruz.
Ne kaldı? dokuz kaldı. Demek ki üç tane dikdörtgenin yüksekliği dokuz santimetre. Ve bu dikdörtgenler eşitti değil mi? O zaman dokuzu ne yaparız? Şuradaki bir kenarı bulmak için üç tane kenar var. Bakın kısa kenar. dokuzu üçe böleriz. Eşittir üç. Yani bir tane dikdörtgenin kenarı üç santimetre oldu. Buraya yazdık. Diğeri de üç, diğeri de üç. Devam edelim. Şimdi geldi uzun kenarı bulacağız. Uzun kenarı da şuradan buluyoruz. Bir tane yatay dikdörtgen. Bakın şurası üç santimetre. Bir tane yatay dikdörtgenin kısa kenarıyla diğer dikdörtgen, dikey şekilde duran dikdörtgenin uzun kenarı beraber ne yapıyor? on dört yapıyor değil mi? Buradan anlıyoruz bakın. Bunun yüksekliği ve bu yatayın yüksekliği ikisi beraber on dört. O zaman ne yaparız? on dörtten de bu kısa kenarı çıkarırız. Geriye ne kaldı? on bir. Hemen şuraya yazıyorum bakın. Ne oldu? on bir ve üç. Yani ikisi beraber on dört. Demek ki buradaki dikdörtgenlerin, şöyle bir de şekil çizelim. Buradaki dikdörtgenlerin her birinin bir kenarı, şöyle yazalım, üç santimetre, yani kısa kenarı, uzun kenarı da on bir. Şimdi bana neyi soruyordu? Eş dikdörtgenlerden herhangi birinin çevresi. Yani bunun çevresini bulacağız. Artık işimiz kolay. on bir ve üç. Bütün kenarları toplarız ya da bir kısayla bir uzunu toplayıp iki ile çarparız. Fark etmez. Topladığımız zaman on bir, on bir, üç, üç ne olur? Evet, üç, altı, yedi, sekiz, yirmi sekiz. Demek ki buradaki her dikdörtgenin bir tanesinin çevresi yirmi sekiz santimetreymiş. Cevabımız A şıkkı oldu. Umarım sizlere anlatmayı başarmışımdır. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, dersinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.